Şimdi S P K iki yeni halka arza onay vermişti. Bir tanesi Sümer Varlık Yönetimi, birisi Çağdaş Cam. Çağdaş Cam hakkında bütün onaylı bilgiler geldi. İzahname geldi, tarihler belli oldu, katılım endeksi belli oldu. Şimdi Çağdaş Cam hakkında üç dört tane video yayınladık sizlerle. Detayları görüştük, işte paylaşımları yaptık. Bütün o ince sayısal verileri de yayınladık ama Sümer Varlık Yönetimi hakkında hiçbir daha detay gelmiş değil. Halen taslak izahname önümüzde. Ufak ufak detaylar gelmeye devam ediyor. Hem bunları paylaşmış olalım hem bir hatırlatmış olalım. Hani Çağdaş Cam'ı çok konuştuk ama Sümer Varlığı hiç konuşmadık demeyelim. Bakın taslak izahname bilgilerini yine bizlerle şurada halka arz analiz profili de paylaşmış. Onun ekranın görüntüsü de gayet güzel, hoşumuza gidiyor. S M R V A kısa kodu ile halka arz edilecek. Sümer Varlık Yönetimi bunlar arkadaşlar bankalardan alacakları satın alıyorlar. Benim bankaya borcum var. O borç duruyor, ödememişim. üç ay, beş ay, on ay neyse ödememişim. Bu işte kırmızı çizikli banka benden tahsil edemediği için, ben ödeyemediğim için bunu götürüp Sümer Varlık Yönetimi'ne ucuza satıyor. Mesela benim bir milyar T L borcum var. Bunu götürüp bir milyar T L'yi yüz milyon T L'ye satıyorlar. Çok ucuza satıyorlar. Sümer Varlık Yönetimi de beni arıyor. Diyor ki kardeşim senin bu bankaya borcun varmış. Bize borcun varmış diyor. Gel anlaşalım, bir milyar T L verme de işte beş yüz milyon T L ver diyorlar. İşte ortada buluşuluyor. İşte bankada kar ediyor. Sümer Varlık da kar ediyor. İşte banka nasıl kar ediyor? Toplamda o kadar büyük borç ki bunun ne kadarını tahsil etse kardır diye düşünüyor. Tamam, eşit dağıtım yirmi sekiz milyon lot yirmi iki T L fiyattan halka arz edilecek. altı yüz on altı milyon T L'lik bir halka arz gelir olacak. yüzde yirmi üçü halka açık olacak. Şeker Yatırım Konsorsiyum lideri fiyat istikrarı planlanmaktaymış. Henüz netleşmedi. Onaylı izahname gelince netleşir. Gelen paranın yüzde ellisi, yarısı yeni portföy alımları, yani örnek veriyorum gidecekler Şeker Bankası'ndan borçlu kişilerin borcunu satın alacaklar. Alacaklarını satın alacaklar. Finansal borç ödemesine gidecekmiş. Gelen paranın yarısı da, yani altı yüz milyonun yarısı da borçları varmış. Oraya gidecekmiş. Yani katılacak mıyız? Katılacağız. Çünkü niye? Ya aylardır halka arz gelmiyor. Yani oyunun içinde bulunmak için katılacağız. Yoksa ben tavan tavan gideceğini pek sanmıyorum ama belli olmaz. Yine de belli olmaz. Küçük bir kağıt. yirmi sekiz milyon lot yani olabilir. Konsorsiyum lideri Şeker Yatırım fiyat istikrarı işlemleri yok demiş ama o planlanmaktaymış. Gelecek onaylı izahnamede daha detaylarını görürüz. Umuyoruz Çağdaş Cam'da da Sümer Varlık Yönetimi'nde de güzel şöyle güzel tavanları görürüz. Güzel şöyle tavandaki milyon lotları görürüz. Güzel az el değiştirme oranlarını görürüz. Aylardır süre gelen şu küçük yatırımcının, bireysel yatırımcının o otuz bir şirketin içindeki on dört on beş şirketin içinde kalan, arz fiyatının altında kalan şirketlerin içinde kalan bireysel yatırımcının şöyle bir Sinir uçlarına dokundular ya. Sinir uçlarına dokundular. Yani bu kadar da uzun süre kalınmaz ki arz fiyatının altında. Nerede patronlar, nerede bankalar, konsorsiyum liderleri, hani fiyat istikrar sağlayıcı işlemler yok. Yok yani. Ha, bunların içinde o otuz bir şirketin içinde çok iyi yerlere gidecek şirketler yok mu? Var. Var. Çok güzel fırsatlar veren şirketler yok mu? Var. Var. Ama işte onları alabilecek yedek akçeler nerede? Yok yani. Enflasyon çok yüksek ne yazık ki. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.